Merhabalar herkese. Ee, bugün Opel videosu çekeceğim sizler için. Ee, şimdiden iyi seyirler. Size fiyatını ve taksit fiyatını e, aktarmak istiyorum. yüz seksen iki avro taksitle, e, aracın değeri ise on altı bin dokuz yüz doksan avro. E, Grandland X bir nokta altı Turbo iki bin on dokuz model. Bu aracın arkası ise dediğim gibi uzun, e, sedan veya da hatchback değil. E, bagajı biraz daha e, uzun tutuyorlar. Daha çok ihtiyaç görmesi için. Çok tutulan bir araç. Fiyatını hemen aktarmak istiyorum sizler için. iki yüz yirmi bir iki yüz on iki avro taksitle, aracın değeri ise yirmi bin dokuz yüz doksan avro. Astra K Sport bir nokta dört. Modeli ise iki bin on dokuz. Bazı araçlar e, satıldığı için fiyatları üzerinde yazmıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha ekonomik, diğer videolardaki fiyatlara göre biraz daha ekonomik fiyatlara sahip Opel. Bu Jeep'in de fiyatını size aktarmak istiyorum. iki yüz kırk iki avro taksitle iki bin dokuz yüz doksan avro aracın değeri. Grandland X bir nokta iki Turbo.
Burası Opel'in e, fabrikası. Şu anda çekim yaptığım yer. Bu aracın da fiyatını size hemen aktaracağım. iki yüz altmış iki avro taksitle araca sahip olabiliyorsunuz. Aracın değeri ise yirmi altı bin dokuz yüz doksan avro. Grandland X bir nokta altı turbo. Aracın modeli ise iki bin on dokuz. Arkadaşlar bu videoyu seyreden e, ve araba e, parçası e, Türkiye'de pahalı gelen, yurt dışında araştırmak isteyen insanlar bana yazabilir. O konuda yardımcı olabilirim. Parça, jant e, gibi araç aksesuarları veya da araç yedek parçaları buradan e, daha uygun fiyata size temin etme imkanına sahibim. Bununla ilgili e, bilgi almak istiyorsanız tabii ki önce kanalıma abone olup daha sonrasında yorumlarda bana yazabilirsiniz. Size geri dönüş yapılır. Biliyorsunuz ki Türkiye'de fiyatlar çok e, yükseldi döviz kurundan dolayı. Yedek parçalar da bayağı pahalı olabiliyor. Burada biraz daha uygun. Gönderimde de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Rahatlıkla size gönderme de yapabilirim. Bununla ilgili bilgi almak istiyorsanız bana e, yorumlarda e, belirtebilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Şu aracın da fiyatını çekmek istiyorum. Biraz daha ekonomik. yüz altmış bir avro taksitle yaklaşık bin altı yüz T L ayda ödemesi var. Aracın değeri ise e, on beş bin üç yüz doksan avro. Opel Astra e, K bir nokta sıfır turbo. Rengi lacivert. Siyah gibi de görünebilir ama koyu bir lacivert. Yakında Alfa Romeo e, çekimi de yapmak istiyorum sizler için. Çok beğendiğim bir araç.
Çok daha hesaplı fiyatları da var aslında burada araçlar. Biraz onları sizler için çekeyim. Şöyle biraz etrafı da çekmek istiyorum sizler için. Şöyle çok e, hanımefendileri ilgilendiren bir araç aslında. Çok küçük, çok tatlı duruyor. Fiyatı da çok uygun. yüz on bir avro taksitle yaklaşık bin yüz T L e, ödeme ile sahip olabileceğiniz bir araç. Değeri ise on bin dört yüz doksan avro. Yaklaşık e, doksan sekiz bin T L'ye geliyor Türkiye fiyatına göre. Bu aracın modeli iki bin on sekiz. Adam e, bir nokta iki cam. Şöyle farklı renkleri de var. Çok tatlı duruyor zaten. Küçük bir araba, mini bir araba. Bunun da aracın fiyatı sanırım aynı. Biraz daha ekonomikmiş bu. yüz bir avro taksitle yaklaşık bin T L Türk lirasına göre e, taksitle. Aracın değeri ise dokuz bin yedi yüz doksan avro. Bu aracın modeli ise iki bin on yedi. Az önceki gösterdiğim iki bin on sekizdi. Bir model düşüyor. Tekrar bakalım, iki bin on sekiz miydi bu? Evet, iki bin on sekiz. Şöyle bir lacivert rengi var. Onu da çekmek istiyorum. Bu araçta yüz bir avro taksitle. E, aracın değeri ise dokuz bin dokuz yüz doksan avro. E, iki bin on yedi model. Çok tatlı bir rengi var. Hanımefendinin çok tercih edebileceği bir araç. Burada beyazı var. Bunun modeli de iki bin on sekiz olması gerekiyor. Şöyle bakalım. yüz on bir avro taksitle. Evet, iki bin on sekiz model. Değeri ise on bin yedi yüz doksan avro. Şöyle bir tane kırmızı var.
Arkadaşlar çok desteğinizi bekliyorum. Ee, takipçi sayımız çok az, e, izlenme çok yüksek değil. Evet, yeni başladım videolara, e, fakat e, bu videoları sizi bilgilendirmek amaçlı çok uzun süre tutmak istiyorum. E, yani haftada dört beş tane video koymak istiyorum YouTube kanalımıza. Bununla ilgili biraz destek aslında bekliyorum sizden. Ticari amaçlı zaten e, yapmıyorum bunu. E, hem sizi bilgilendirmek amaçlı hem de e, bir aracın fiyatını, yedek parçasını, e, jant fiyatlarını, çünkü burası dağıtım fabrikası olduğu için, dünyaya buradan dağıldığı için aslında ne aldığınızı biraz daha bilinçli olarak e, görmenizi sağlamak istiyorum. Araç e, kıyaslaması yaptığınız zaman da kafanız daha berraklaşacaktır. Bu aracın da fiyatını hemen size söyleyeyim. yüz on bir avro taksitle, e, aracın değeri ise on bir bin yedi yüz doksan avro. Bu da iki bin on yedi model. Biraz içini de göstereyim sizler için. Bu da iki bin on yedi model. yüz bir avro taksitle bin T L ödemesi var aylık. Aracın değeri ise dokuz bin dört yüz doksan avro. iki bin on yedi model. Görüşmek üzere. E, hepiniz hoşça kalın. E, bir sonraki videoda tekrar sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın.